Kanka şu parçayı bana uzatsana ya. Şu robotun son parçası o.
Tamam, sıkıntı yok kanka, robot bitsin her şey olacak.
Ve robot bitti. Hadi bakalım çalışıyor mu görelim. Evet çalışıyor. Kolları aşağı indi yani çalışıyor. Aa bu saldırıyor kaç. Zar zor kaçtık ya. Hemen bir robot yapmalıyız.
Bence de.
Oh be sonunda yaptım.
Oo, şövalye yapmışsın.
Bizi koruduğun için sağ ol. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.